Merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi iki K P S S ÖABT Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenliği takip defterini paylaşacağız arkadaşlar sizinle. Kanalımıza abone olup açıklama kısmından ücretsiz bir şekilde linke tıklayarak ücretsiz bir şekilde defteri indirebilirsiniz. Ayrıca K P S S takip defteri, K P S S Eğitim Bilimleri takip defterini arkadaşlar Instagram sayfamızdan paylaştık. Instagram sayfamızda açıklama kısmına bırakacağız. Abone olduktan sonra bize yazarsanız onları da ücretsiz bir şekilde gönderiyoruz. Çok yakında arkadaşlar YouTube'da da paylaşacağız. Şimdi arkadaşlar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenliği takip defterinde neler var onlara bakalım. Şimdi arkadaşlar program kimler için? K P S S ÖABT Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenliği alan sınavına girecekler içindir arkadaşlar. Alan sınavına girecekler bu defteri ücretsiz bir şekilde indirip kullanabilirler. Hatırlatma: K P S S ÖABT alan sınavında yetmiş beş soru sorulmaktadır. Bu soruları çözmek için yüz yirmi dakika süre verilmektedir. Evet arkadaşlar, buraya isminizi yazıyorsunuz, buraya çalışma tarihinizi yazıyorsunuz, buraya bölümünüzü yazıyorsunuz, buraya günlük çalışma saatlerinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela e, Eylül ayında günde üç saat çalışıyorsunuz, Ekim'e geçtiniz dört saat çalıştınız, sonra beşe çıkardınız. Bu şekilde arkadaşlar ortalama çalışma saatlerinizi yazabilirsiniz. Çalışma tarihlerinizi yazabilirsiniz. Hedeflenen netler arkadaşlar. Bakın K P S S genel kültür genel yetenekten hedeflenen netler, eğitim bilimlerinde hedeflenen netler ve alanda hedeflenen netlerinizi yazmanız lazım. Çünkü bu defteri arkadaşlar yıl sonuna kadar kullanacağınız için sürekli gözünü, gözünüzün önünde bulunsun. Buraya da amaç arkadaşlar, amaç ya da hedefinizi yazıyorsunuz. Yani şuraya motivasyon bölümü diyebiliriz. Örneğin, örneğin öğretmen olacağım. Bu sınavı kazanacağım. Ee, bu sefer başaracağım. Bu yıl öğretmen olacağım gibi motive edici bir söz bırakacaksınız. Bu defteri her açtığınızda bu yazıyı göreceksiniz arkadaşlar. Sınavın yüzde yirmisi motivasyondur. Mutlaka unutmayalım. Kendimizi motive, motive etmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar ÖABT DİKAB öğretmenliği soru dağılımı. Alan bilgisi testinden altmış soru çıkıyor. Alan eğitimi testinden on beş soru çıkıyor ve toplam yetmiş beş soru çıkıyor arkadaşlar alandan.
Alan bilgisi testi altmış, alan eğitim testi on beş. Şimdi İslam tarihi dersinden yedi soru. Fıkıh dersi yedi soru. Kelam dersi altı soru. Hadis dersi beş soru. Tefsir dersi beş soru arkadaşlar. İslam kültür ve medeniyet dersi dört ile beş soru arasında değişiyor. Kur'an-ı Kerim ve tecvid dersi üç ile dört soru arasında değişiyor. İslam mezhepleri ve akımları dersi üç ile dört soru arasında değişiyor. Dinler tarihi dersi üç soru. Din felsefesi dersi üç soru arkadaşlar. İslam felsefesi dersi üç soru. Din eğitimi dersi üç soru. Din psikolojisi dersi üç soru. Din sosyoloji dersinden üç soru çıkmaktadır. Evet arkadaşlar, önemli olan nokta burası. Şimdi arkadaşlar siz İslam tarihi dersinde çalıştınız. Video mu izlediniz? Şuraya bir tık atıyorsunuz. Kitaptan mı çalıştınız? Buraya bir tık atıyorsunuz. Sorularını çözdünüz mü? Buraya bir tık atıyorsunuz. Bir daha soru çözdünüz mü arkadaşlar? Ya da tekrar yaptınız mı? Buraya bir tık atıyorsunuz. Buranın hepsini aynı hafta ya da aynı gün doldurmak zorunda değilsiniz. Şunu demek istiyorum. Fıkıh dersinin videosunu izlediniz. Kelam dersinin videosunu izlediniz. Hadis dersini defterden, kitaptan çalıştınız. Tefsir dersini kitaptan çalıştınız, soru çözdünüz. İslam kültürü ve medeniyet dersini kitaptan çalıştınız, soru çözdünüz. Kur'an-ı Kerim ve tecvid dersini video izlediniz, kitaptan baktınız, çalıştınız. Böyle arkadaşlar geldiniz en sona kadar mesela böyle işaretleyelim. Ondan sonra arkadaşlar mesela İslam e, fıkıh dersinden soru çözmemişsiniz. Kitaptan bakıp sorunuzu çözeceksiniz. Kelam dersinden soru çözmemişsiniz, soru çözeceksiniz. Yani demek istediğim buraların hepsi kıpkırmızı olup dolacak. Tekrar yaptınız, soru çözdünüz. Tekrar yaptınız, soru çözdünüz. Tekrar yaptınız, soru çözdünüz mesela arkadaşlar. Buranın hepsini dolduğu zaman, yani bu dört sütun da dolduğu zaman şuraya artık bir tık atabiliriz. Şuraya bir tık atabiliriz. Dört tanesi dolunca burayı tıklayacağız arkadaşlar ki defterimizden takip edelim. Neleri eksik, neleri tam yaptığımızı görelim. Zaten defterin ismi takip defteri arkadaşlar. Alan eğitim testi de arkadaşlar videosunu, kitabını, sorusunu tekrarını yaptıktan sonra şuraya bir tikimizi atıyoruz. Umarım anlatabilmişimdir. Çünkü takip defterini doldurmak çok önemli arkadaşlar. Yıl boyunca sizinle olacak bu. Doldurunca arkadaşlar öğrenci psikolojisinde bitirme hazzı var arkadaşlar. Mesela şurayı bitirdiğiniz zaman inanın bana çok büyük bir haz alıp şuraya tik atırsanız, yani bu konuyu bitirdiğiniz zaman o hazzı almanız lazım.
Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bir de konuları tek tek sıraladık. İslam tarihi dersi arkadaşlar mesela. Not alma bölümü. Hangi kaynaklardan çalıştınız? İşte İSEM mi, yedi iklim mi? Ee, buraya yazıyorsunuz arkadaşlar kaynak bölümüne. Konu öğrenimi, konu öğrenimi gerçekleşti mi? Evet. Soru çözümü yapıldı mı? Evet. Konu tekrarı yapıldı mı? Evet. Soru çözümü yapıldı mı? Evet. Buraya biraz soru, bir daha konu yazabilirsiniz. Kaç saat çalışır arkadaşlar? Günde ortalama iki saat, üç saat, beş saat, altı saat çalışıldı, bitirdi. Yüzde kaç öğrenildi? Arkadaşlar denemelerini çözerek ya da testlerini çözerek burayı doldurabilirsiniz. Yüzde kaç öğrenildiğini biraz soyut bir kavram. Yani siz burayı, ben burayı yüzde yirmi öğrendim. Ya da yüzde otuz öğrendim. Daha sonra buraya döndüğünüz zaman burada eksik olduğunuzu kendiniz belirleyeceksiniz. Buraya da kendini motive et bölümü. Yine her zaman olduğu gibi. Diyeceksiniz ki ben bu konuyu öğrendim. Ya da ben bu konuyu öğreneceğim. Bu konu benim için tamamdır. Bu konu benim için bitmiştir gibi bir motive edici bir söz yazıyorsunuz arkadaşlar. Her defteri açtığınızda burayı görüyorsunuz ve motive oluyorsunuz. Aynı şekilde fıkıh dersi için aynı işlemi uyguluyorsunuz. Kelam dersi, hadis dersi için aynı işlemleri uyguluyorsunuz arkadaşlar. Tefsir dersi, İslam kültürü ve medeniyeti dersi için aynı şeyleri uyguluyorsunuz. Kur'an-ı Kerim ve tecvid dersi, İslam, İslam mezhepleri ve akımları dersini aynı şekilde uyguluyorsunuz arkadaşlar. Dinler tarihi dersi, din felsefesi dersinde aynı şekilde yapıyorsunuz. İslam felsefesi, din eğitimi dersinde aynı şekilde bitiriyoruz. Din psikolojisi dersi, din sosyolojisi dersinde yaptıktan sonra arkadaşlar takip defterimiz bitmiş oluyor. Hepsini doldurduğunuz zaman inşallah hazır oluyorsunuz. Arkadaşlar e, kanalımıza abone olduktan sonra açıklama kısmına var arkadaşlar. Açıklama kısmı videonun isminin yanında küçük bir ok var. O oka tıkladığınız zaman açıklama kısmı açılır. Açıklama kısmında arkadaşlar. Şöyle biraz yazılar vardır. Burada P D F linki vardır arkadaşlar. P D F linki. Burada linke tıkladığınız zaman abone olduğunuz için ücretsiz bir şekilde bilgisayarınıza ya da telefonunuza inecektir arkadaşlar. Ayrıca K P S S, şöyle temizleyeyim. Bir saniye. Evet. K P S S güncel bilgiler.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi iki arkadaşlar. Instagram'da yazınca, Instagram'dan yazarsanız arkadaşlar bir çıkarız. K P S S Güncel Bilgiler iki bin yirmi iki arkadaşlar. iki bin yirmi ikiyi unutmuyoruz. K P S S Güncel Bilgiler arkadaşlar. iki bin yirmi iki yazınca Instagram'da çıkıyoruz. Or- orada arkadaşlar abone oldum yazınca biz size K P S S takip defterini, K P S S eğitim takip defterini, isterseniz bu DİKAB e, takip defterini hepsini tek tek atıyoruz. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, bir de e, şunu da söyleyeyim. Deneme takip defterlerini de atacağız. Mutlaka bildirimlerinizi açınız arkadaşlar. E, kitapları kaçırmayın. Biz erken paylaştık bunları ki e, çalışmalarınızı bunlara göre yürütün ve inşallah başarıya ulaşırsınız. Bitiriyoruz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.